Bu videoda bugün e, nelerle karşılaştım, neler yaşadım bunlardan bahsetmek istiyorum. E, öncelikle e, bu sprintte e, son üç tane user story'miz kalmıştı. Bu e, sekizinci iş günü, sprintin sekizinci günü. E, dolayısıyla bugün bir tane user story tamamladım ama iki tane user story kaldı. Bu kalan iki user story'nin de e, puanı iki. E, yani ikisinin de ikisinin de e, iki günlük işi var diye e, planlamıştık. Şu an görünen bunları e, yetiştiremeyeceğim şeklinde. Çünkü sadece iki günüm var ve dört günlük iş e, yüküm var. Muhtemelen bunu e, takım arkadaşım bana yardımcı olacak ve o şekilde bitireceğiz. Çünkü e, bu şekilde planlamıştık, daha önceden de öyle konuşmuştuk. Öncelikle bugünkü user story'me gelmeden önce nelerle karşılaştım bugün e, ondan bahsetmek istiyorum. Ve bugün e, Daily Scrum e, yani e, Daily Stand-Up toplantısıyla alakalı biraz bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Daily Scrum yani e, Daily Stand-Up toplantısı bizim Scrum e, sürecindeki zorunlu toplantılarımızdan birisidir. Her gün yaklaşık on beş dakika kadar bir e, toplantımız oluyor ve e, yaklaşık yirmi dört saat sonra tekrar e, toplanıyoruz. Bugün de yine her zamanki gibi toplandık. Burada e, aslında e, bir motivasyon sağlamak amacıyla bir toplantı yapıyoruz. E, dün nelerle karşılaştık? Herhangi bir hata ile, herhangi bir e, problem ile karşılaştık mı? Bunu konuşuyoruz. Bugün neler yapacağız? E, bunu konuşuyoruz. Yani kendimizi kısaca e, İngilizce'deki ifadesiyle ayağa kaldırıyoruz. Stand up bu şekilde e, oluyor. Ve e, o motivasyonla beraber işe başlıyoruz. Aslında bu motivasyon olmasa, yani o günde on beş dakikalık toplantıyı yapmasak bunun eksikliğini hissediyoruz. O yüzden de bu bizim için önemli. Bu toplantıyı yapmayalım diye herhangi bir teklif yok. Herkes bundan memnun. Aksi durumda motivasyonumuz düşeceği için ya da en azından planlamada eksiklik olacağı için zaten gün, gün içerisinde e, bir değil e, birkaç on beş dakikayı kaybetmiş oluyoruz eğer o on beş dakikalık toplantıyı yapmazsak. Bu hedefe ulaşmak için ve kaliteli bir ürün ortaya çıkarmak için bize bayağı e, büyük bir katkısı, katkı sağlıyor. Bunun için de e, takımdaki herkes bu toplantıdan memnun. E, mümkünse aynı saatte toplanmaya çalışıyoruz her gün. E, şu an online olarak devam ettiğimiz için herhangi bir e, belki bir tahtamız yok ama normal iş yaşantısında bir tahta önünde toplanıp tahtaya yazıp çizebiliyorduk eğer yazılması gereken bir şey varsa. Şu an ekran paylaşımı yapıp e, oraya eğer e, yazılması gereken bir şey varsa da yazılabiliyor.
E, genel olarak bu şekilde. E, bu toplantıda e, bir hesap verme gibi bir durumda söz konusu değil. Yani e, Scrum Master ya da Product Owner'a biz burada hesap vermiyoruz. Öyle bir şey yok. İşte sen niye böyle yaptın, şöyle niye yaptın, niye böyle yapmıyorsun ya da böyle yap gibi bir durum söz konusu değil. Normal herkes sohbet havası içerisinde dün nelerle karşılaştığını, bugün neler yapacağını kısaca aktarıyor e, ve bu şekilde bitiriyoruz. Normalde on beş dakika sürebilir ama e, bazen uzatabiliyoruz. E, uzatma sebebimiz herhangi bir problem olmasından dolayı değil. E, bazen e, muhabbet etmek arkadaşların da hoşuna gittiği için e, Scrum Master buna olumlu yaklaşıyor. Takımdaki arkadaşlarla muhabbet edebiliyoruz. Bugün de e, yine standart bir daily stand-up toplantımız oldu. Dediğim gibi amaç e, ekibin bir araya gelip hazırız hadi işe başlayalım demesi. E, bu yüzden böyle bir toplantımız var ama zorunlu bir toplantı. Bu toplantıdan sonra yine bugünkü user story'mi tamamladım. Bu user story'de e, kullanıcının e, şurada yanlış yazmışım. Sepete sepetten kaldırır olması lazımdı. Burada da e, şurada da test case'imi yanlış yazmışım. Hemen bunu düzelteyim. Evet. Şimdi öncelikle e, bugün e, burada kayıt işlemi tamamlanmadı. Onu hemen tamamlayayım. Şuradaki tik ifadesini tıkladım. Tamamdır. Şimdi bugünkü user story'imde kullanıcının sepetten istediği ürünü kaldırabilmesi gerekiyordu. Bunun için e, bir tane test case yazdım ve bu test case'i user, user story'e bağladım. Daha önceden oluşturduğum sepet işlemleri diye bir test set vardı. Bir önceki e, user story için hazırladım. Onu bunda da kullandım. Çünkü test setin amacı test kümelerini bir araya getirmek benim için mantıklıydı. O yüzden o test case'i de bu sepet işlemleri test setinin içerisine ekledim. Ee, daha önceki test case tamamlandığı için orada done yazıyor. Henüz bunu tamamlamadığım için in progress yazıyor. Ama dediğim gibi bunu da buna bağladım. Şimdi burada e, ön koşullar ve test planı da tamamladıktan sonra e, adımlarımı da yazdım. Adımları da yazdıktan sonra, stepleri de tamamladıktan sonra şurada e, senaryomu yazdım. Bir çalıştırayım. Normal testimi tamamladım. Şu an herhangi bir problem yok. Tüm işlemler tamamlandı. Sadece e, done bölümüne atmak için execute etmem gerekiyor.
E, şu an test çalıştı. E, ilk önce giriş yaptırıyorum kullanıcıyı. Giriş yaptırdıktan sonra e, sepete gidiyor. Sepette var olan bir tane ürün var. Delete butonuna tıkladıktan sonra "Your Amazon cart is empty" bu ifadeyi görüp görmediğini doğruluyor ve bu şekilde test başarılı olmuş oluyor. Bunun için e, karşılaştığım bir durum var. O da şu. E, Your Amazon cart is empty ifadesini görebilmek için orada biraz beklemesi gerekiyor. Delete'den sonra yaklaşık bir saniye kadar sonra o ifadeyi görüyor. Ben de bunun için wait for visibility'den yararlandım. Yani reusable methods'ta bir tane metot oluşturdum. Burada explicit wait yardımıyla o elementin e, görünür oluncaya kadar e, beklenmesi gerektiğini söyledim. Ve o elementi gördükten sonra da testi başarılı bir şekilde tamamlamış oldu. Bununla beraber e, ekstra çok fazla bir metoda gerek duymadım. Çünkü birçok metot zaten daha önceden yazılmıştı. Sadece iki tane metot yazarak bu e, testi bitirmiş oldum. Artık e, test set içerisinde e, dediğim gibi e, işlemi tamamladım. Sadece şuradaki e, in progress'teki e, şu e, in progress bölümündeki şu testimin e, çalıştırılması yeterli benim için. E, onun dışında herhangi bir problem yok. E, bunu da tamamlayayım ve e, sağ tarafa e, atalım. Bunun için şöyle e, test case'imin bulunduğu bölüm burası. Tekrar tıklayayım. Evet. Şurada e, stepleri burada oluşturmayı unutmuşum bu arada. Hemen e, stepleri de şöyle sadece şu iki stepi yazsam yeterli. Bir öncekiler zaten e, bir öncekiler zaten standart. Onlara çok da gerek yok. Stepleri tamamlayayım. Tamamdır. Step, e, stepleri de bu şekilde buraya eklemiş oldum.
Sepet işlemlerine gideyim. Yani e, test setime gideyim. Test setimde burada e, bir tane e, in progress bölümünde e, test var. Bunu e, zaten şurada da vardı. Sadece şuradan da değiştirsem olur aslında. Bunu bu sefer böyle yapayım. Buradan değiştireyim ve done yapayım. E, done yaptıktan sonra bu sayfayı da kapatabilirim. Artık testimi de tamamlamış oldum ve sağ tarafa atıyorum. Bu sprintteki e, yaklaşık yedinci ya da altıncı e, user story'mi de böylece tamamlamış oldum. Artık sadece iki tane user story kaldı. Bunları da tamamladıktan sonra muhtemelen dediğim gibi takım arkadaşımdan yardım alacağım. Ve e, muhtemelen e, iki günlük iş gününü tek bir güne indirmek adına e, ondan bir user story'yi tamamlamasını ve kodları bana göndermesini isteyeceğim. Muhtemelen öyle yapacağız. E, ve ben daha sonra test ettikten sonra, onun kodlarını inceledikten sonra da bitirmiş olacağım. Yarın da e, bir tane user story'yi eğer tamamlayabilirsem, e, bir güne sığdırabilirsem yarın user story'yi komple bitirmeyi düşünüyorum. Eğer olmazsa takım arkadaşımdan yardım alarak e, o şekilde bu sprinti bitirmeyi planlıyorum. Bugünkü daily e, bugünkü e, iş yaşam iş yaşantımla alakalı söyleyeceklerim bunlardı. Teşekkürler.